Yoksa terfi yerine tayin alırsın, haberin olsun.
Tayin mi? Hadi canım.
Yani yeni görev yerin için haritadan yer beğenmeni söyleyen bir telefon alabilirsin diyor.
Vallahi çok mutlu oldum. Ee, ben isterseniz, dilerseniz e, dünya haritasından seçebilir miyim? Paris hep görev yapmak istediğim yerde. Böyle ne bileyim konsolos yakın koruması falan. Çok gururlanırım.
Ülkemizde de Doğu'nun Paris sayılan pek çok ilçemiz var Baki Bey.
Hı?
Dikkat et, karıştırıp oralara gitmeyesin.
Hı? Hı? Hı. Ha, anladım şimdi e, efendim, tabii her, her yer kutsaldır. Efendim ama ben böyle öğrenciyi çöpe poşet atar gibi atamam ki ya. Bizimki çok ciddi bir müessese efendim, açığı olması lazım. Ayrıca açıksız hiçbir şekilde onu okuldan atamam. Çünkü ben öğrencilere şey yapmam, yani haksızlık edemem. Gerçekten ya ben hak yemem.
Bak müdür bey, burada söz konusu olan benim kızım. Yabancı birisi için sizden bir şey istemiyorum. Bir baba olarak kızımın hayatını mahvetmesini ve aile itibarımızın zedelenmesini istemiyorum, anladın mı?
Hı? Anladım efendim, anladım da ama siz beni anlamıyorsunuz ya. Vallahi tıpkı eşim gibisiniz.
Sen benimle dalga mı geçiyorsun be adam?
Ha, aynısını o da diyor. Hemen lafın arkasından sen benimle dalga mı geçiyorsun be adam diyor. Şey, çok örtüşüyorsunuz. Ay, burcunuz da sizin.